Değerli basın mensupları, hepinize günaydın. Ee, biz bugün Cumhuriyet Halk Partisi Eğitim Komisyonu üyeleri olarak Antalya Milletvekilimiz Sayın Mustafa Akayadın ve İstanbul Milletvekilimiz Sayın Sibel Özdemir'le birlikte yine eğitimi konuşmak istiyoruz. Elbette ki ülke gündemi çok sıcak. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra üç aylık OHAL sürecinde yaşadıklarımız gerçekten her biri bir darbe niteliğinde. Dün de Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P'li milletvekillerinin oylarıyla OHAL üç ay daha uzatıldı. Daha önce de belirttiğimiz gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nda OHAL dönemi aslında iki bin iki yılında başladı. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara gelmesi eğitimde OHAL'i başlattı. Biz size bugün OHAL'deki eğitimin bu halinden bahsedeceğiz. Şimdi birkaç günden beri ağırlıklı ama okullar açıldığından beri proje okulları konusunda veliler, öğrenciler ve öğretmenler ayakta, yer yerinden oynuyor ama Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tık yok. İlk kez dört dört dördün de mimarı olan bir önceki Milli Eğitim Bakanı Sayın Nabi Avcı döneminde bu proje okulları kavramı ortaya atıldı. Mart iki bin on dörtte. yedi Ocak iki bin on beşte kırk dört okul proje okulu olarak ilan edildi ve geçtiğimiz yıl aslında bu yıl olduğu kadar değilse bile yine gündemdeki önemli konulardan birisiydi. Bakınız on üç Mart iki bin on altıda dönemin Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'ya bir soru önergesi verdik. Ve bu soru önergesinde bütün soruları okumayacağım ama iki önemli başlık vardı. Proje okulları uygulamasının amacı ve bilimsel dayanağı nedir diye sormuştuk. Yine aynı sorular içerisinde proje kapsamına alınan okullar hangi somut kriterlere göre belirlenmektedir? Tam on soru vardı, e, dönemin Milli Eğitim Bakanı Sayın Nabi Avcı'ya yönelttiğimiz. Şimdi bugüne baktığımızda o günden bugüne Milli Eğitim Bakanlığı'ndan hala bir yanıt almış değiliz. Şimdi bir Eylül iki bin on altıya gelelim. bir Eylül iki bin on altıda proje okullarına yönelik bir, e, yönetmelik yayınlandı ve yüz elli beş okul proje okulu olarak ilan edildi. Şimdi yönetmeliğin tamamından elbette ki bahsetmeyeceğim. Resmi gazetede bu bilgilere ulaşabiliriz. Ancak hangi okullar Bu yönetmelikteki e, kavram içerisinde hangi okullar proje okulu olarak nitelendiriliyor, buna bakalım isterseniz. Diyor ki yönetmelikte fiziki altyapısı, insan kaynakları gücü önde gelen okullar. Bir başka madde yine okullara ilişkin diyor ki merkezi sınavlarda il genelinde ilk beşin içindeki okullar ve yine bir madde çok enteresan, tarihi nitelikteki okullar. Yani burada yine yönetmelikte bu maddelerden en az, bu koşullardan en az ikisini taşıma koşulunu getirirken aslında işaret ettikleri okullar Türkiye'nin en köklü tarihi olan, kültürü olan seçkin öğretmenlerin görev yaptığı ve yine Türkiye'nin yüzde birlik dilimindeki başarılı öğrencilerin sınavla kazanarak girdikleri okullardan bahsediyoruz. Zaten Türkiye geneline baktığımızda İzmir Bornova Anadolu Lisesi, bazıları aklımda olanları, İstanbul Erkek Lisesi, Kabataş Lisesi, Kadıköy Anadolu Lisesi, benim milletvekili olduğum Eskişehir ilindeki Eskişehir'in en köklü Anadolu Lisesi, ilk Maarif Koleji Eskişehir Anadolu Lisesi. Bunlar hedef alınan ve yönetmelikle tanımlanan köklü, kültürü, tarihi olan okullar. Yine aynı yönetmelikte öğretmenlere ilişkin hususunda altını çizmek istiyorum. Diyor ki yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihte dört ya da sekiz yılını tamamlayanların görev süresi sona erer. Niye sona erer? Norm kadro fazlası nedeniyle. Şimdi yüz elli beş okulu proje okulu ilan ettiler. Bu okullarda çalışan öğretmen sayısı dört bin beş yüz doksan sekiz ve bu yönetmelik kapsamında yer değiştirecek öğretmen sayısı, yani sürgüne gönderilecek öğretmen sayısı bin yüz seksen yedi. Şimdi elbette ki bu yönetmelik sadece okulu, sadece öğretmeni değil, elbette ki öğrencileri etkileyecek. O okulu kazanan Türkiye'nin yüzde birlik dilimindeki başarılı öğrencileri. Diyor ki, bakınız bu maddede çok önemli yönetmelikte, gerekli durumda okul yönetimi yazılı veya yazılı sözlü sınavla ortaokul kısmı açabilir, ortaokul kısmına öğrenci alabilir. Bu şekilde kabul edilen öğrencilerin lise için ayrıca sınava girmelerine gerek yoktur. Bu ne demek? Sınavla, sınavsız, torpille canımın istediği öğrenciyi, kriteri belli değil, okula atanmış müdür, okula atanmış müdür yardımcısı canının istediği öğrenciyi bu okula alabilecek demek. Geçen yıldan beri yer yerinden oynuyor demiştim.
Geçen yılı hatırlayın, okullar kapanmadan önce bu proje okullarında eylemler yaptı lise, liseliler. Yer yerinden oynadı. Neler yaptılar? Atanmış ancak o okula layık olmayan yöneticilere sırtlarını döndüler. Hakikaten çok yerinde, çok nezih ve genç bir kitlenin eylemleriydi. Aslında bir yandan da Osmanlı tarihindeki Suhte isyanlarını da bize hatırlatmadı değil. Biliyorsunuz büyük eylemler gençlik hareketleri olarak karşımıza çıkmıştır. Gençler hükümetler devirmişlerdir. Liderleri yok etmişlerdir. Bu nedenle liseli eylemlerinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Öğrenciler, veliler, öğretmenler ayakta. Milli Eğitim Bakanlığı bilinçli, derin bir uykuda. Milli Eğitim Bakanlığı hem kör hem de sağır bir bakanlık. Bu kadar gürültüye karşı kapılarını kapamış oturuyorlar. Dün Kabataş Erkek Lisesi Müdür Yardımcısı yine bu proje okulları kapsamında İmam Hatipli bir müdür yardımcısı bakınız şöyle bir konuşma yaptı. Bunu da proje okullarını özetlemesi açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dedi ki artık bu memlekette bütün okullarımızın İmam Hatip Lisesi olma zamanı geldi. Elhamdülillah dağı taşı dolduracağız. Kim söyledi? Kabataş Erkek Lisesi'ne atanmış müdür yardımcısı söyledi. Aslında buradan aynı zamanda bir suç duyurusunda da bulunmak istiyorum. Ey Milli Eğitim Bakanlığı, dalmış olduğun derin uykudan uyan ve gereğini yap. Ve proje nedir değerli arkadaşlarımız? Aslında proje yapmak, proje oluşturmak iyi bir şeydir. Eğitimde proje dediğimizde aklımıza ne gelir? Eğitimde niteliğin artması gelir. Bazı okulların bu amaçla özel statüye kavuşturulması gelir. Ve yine proje kapsamında unutulmaması gereken öğretmenliğin bir kariyer mesleği olduğudur. Ancak burada proje okulları yönetmeliğine baktığımızda bakanlığın ve bizzat Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin iktidar gücü ile tüm bunları suistimal ettiğini görüyoruz. İyiyi yakalamak elbette ki bir projedir. İyiye ulaşmaya çalışmak elbette ki bir projedir.
Peki buradaki proje nedir? Buradaki proje iyi yakalayan okul nasıl çökertilir projesidir. Kurulu sistemi dağıtarak, ilişkisiz insanları atayarak bir kurulu iyinin yok edilmesi projesidir. Aslında proje okulu garabeti FETÖ'nün soruları çalıp kendi müritlerine dağıtmasından farklı bir şey midir? Soruyorum sizlere. Aslında kısaca özetleyecek olursak proje okulları A K P usulü bir FETÖ olayından başka bir şey değildir. Mesele öğretmenler için bir okuldan diğerine gitmek değildir elbette. Mesele neden bu gözde tarihi olan, kültürü olan okullara saldırıldığı meselesidir. Çalmak istedikleri ülkemizin geleceği. Çalmak istediği bizim çocuklarımızın geleceğidir. Ve ben sözlerimi bitirirken diyorum ki, Kemalizm geçmişin bekçiliği değil, geleceğin öncülüğüdür şiarı ile ey Milli Eğitim Bakanlığı, ey Adalet ve Kalkınma Partisi, bu ülke babanızın malı değil, bizler hiçbirimiz sizin projeniz olmayacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ekleyeceğim bir şey var mı?
Birkaç soru. Evet, ben de teşekkür ediyorum Gaye Hocama. Gayet e, Türkiye'nin en seçkin, e, tarihi, gelenekselleşmiş, e, nitelikli eğitim kadrosuna sahip ve nitelikli öğrenciler yetiştiren kurumlarının nasıl içinin boşaltıldığını bu mevcut, mevcut A K P iktidar döneminde e, yok edilmeye çalışılan okullarımızın e, bu süreci bize gayet e, iyi şekilde anlattı. E, benim eklemek istediğim, e, bugün Türkiye'nin e, on dört yıldır e, bu iktidarlar döneminde e, bir sorun yumağına dönüşen eğitimin temel sorunları, sıkıntıları tartışılmazken bugün bizim belki dünyaya örnek olacak okullarımızın içinin nasıl boşaltılacağının tartışmasını yapıyoruz. Bu da bu mevcut iktidarın eğitim sistemine yönelik zihniyetinin bir sonucudur. E, bu okullar e, bugün Türkiye'de e, neredeyse yüzde doksan, işte yüzde birlik bir dilimde Türkiye'nin en iyi, en seçkin üniversitelerine, en seçkin bölümlerine yerleştiren öğrenciler yetiştirilen kurumlarıdır. Laik, bilimsel, modern, çağdaş, bütüncül bir eğitim müfredatıyla Türkiye'ye örnek olması gereken okullardır. Çünkü biz eğitim komisyonu olarak işte, e, başarılı, dünyadaki başarılı ülke örneklerini merkeze alırken bugün bizim ülkemizde seçkin eğitim kurumlarını Milli Eğitim Bakanlığı'nın merkeze alıp bu okullardaki başarılı ülke uygu-, e, başarılı, e, eğitim uygulamalarını, e, ya da düzenlemelerini merkeze alıp benzerini bu ülkede nasıl yaygınlaştırırız çabası içerisinde olması gerekirken tamamen bu okulların ve bu okullardaki nitelikli öğretmenlerin lağvetmekle meşgul. Ve biz buradan tekrar sesleniyoruz Milli Eğitim Bakanlığı'na. E, artık Türkiye'nin modern, çağdaş, bilimsel, laik, demokratik kurumlarını bir bir yok etmeye çalıştınız. Ve bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak başta bu proje okulları olarak adlandırdığınız, tırnak içinde söylüyorum, bütün bu kurumlar dahil olmak üzere eğitimin modern, bilimsel, çağdaş, bütüncül, e, cinsiyet eşitliği noktasında e, dünyaya örnek olacak şekilde uygulamaların hayata geçmesi için çaba sarf edeceğiz. Bu mevcut iktidarın ve Milli Eğitim Bakanlığı'na tekrar sesleniyorum. Bu o, proje okullarını bir belki Milli Eğitim Komisyonu tekrar göreve çağırarak bu proje okullarındaki eğitim, öğretmenlerimizin durumlarının ya da burada mağduriyet yaşayan velilerimizin, öğrencilerimizin sıkıntılarının gündeme alacağı acil bir toplantı ile ve bu okullardaki başarı örneklerinin Türkiye'nin diğer kurumlarına da yaygınlaşması için bir acil toplantı önerim olacaktır benim. Ee, tekrar e, sizlere ve buradan tüm halkımıza sesleniyorum. Bizler Cumhuriyet Halk Partili akademisyenler olarak Türkiye'nin ve bu çocuklarımızın geleceği için, çağdaş, modern bir dünya için, bir ülkemiz için e, buradan sizlere e, söz veriyoruz. E, biz sonuna kadar mücadele içinde olacağız ve e, mücadelemize devam edeceğiz.
Ben de iki cümle ekleyebilirim. Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, benden önceki iki milletvekili arkadaşım çok güzel ifade ettiler. Ben aslında Milli Eğitim Bakanımızın derin bir uyku içinde olduğu konusunda Gaye Hoca'dan biraz farklı düşünüyorum, kuşkuluyum çünkü. Bu Atatürk Cumhuriyeti'ni eğitim yoluyla yıkma projesinin aşağı yukarı son adımlarından birisidir. Bunun böyle <clears throat> bilinmesini istiyorum. Ve Kabataş Erkek Lisesi Müdür Yardımcısı sözlerinden dolayı, yani bütün okullarımızı İmam Hatipleştireceğiz sözlerinden dolayı eğer görevinden alınmıyor ise acilen Milli Eğitim Bakanımızın çıksın ben Türkiye'deki bütün okulları İmam Hatipleştiriyorum diye bir açıklama yapmasını diliyorum ki kendimizi ona göre hazırlayalım. Ona göre nasıl sivil itaatsizlik yapacağımızı planlayalım. Biz din eğitimine karşı değiliz. Türkiye'de bir milyon yüz binin üstünde İmam Hatip öğrencisi var şu anda. İmam Hatip okulları bir meslek lisesidir. Dolayısıyla yetiştirecekleri insanlar yarın bir gün imamlık yapacaklar, din hizmetleri yapacaklar. Bugün Türkiye'nin seksen beş bin camisi olduğunu hatırlatıp e, bu konudaki A K P'nin ısrarcı politikalarını Atatürk'e karşı tam bir kalkışma ve gelecekte yeni FETÖ darbeleri hazırlama projesi olarak görüyorum. Teşekkür ederim.
Evet. E, bu konuyla ilgili olmayacak ama e, malum bir başkanlık sistemi tartışması başladı ve e, dün M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklaması oldu. AK Parti getirsin önerisini dedi. Başbakan da biraz önce en kısa zamanda getireceğiz. E, Bahçeli'nin açıklaması da zihin açıcı bir öneridir dedi. Ve e, meclisten geçerse meclisten, yoksa referanduma götüreceğiz ifadelerini kullandı. Ne dersiniz? Hem M H P'nin tavrını hem AK Parti'nin önerisini getirmesini.
yedi Haziran seçimleri sonrasında daha seçim sonuçları açıklanmadan Sayın Devlet Bahçeli erken seçim sinyalini ve hiçbir partiyle koalisyona gitmeyeceği bilgisini vermişti. Daha seçim sonuçları belli değilken. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin geçmişteki ortağı FETÖ'ydü. Bugünkü ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi ayrı bir siyasi grup gibi görünüyorsa da meclisteki tutumları, verdikleri oylar, kimin yanında oldukları, kime destek oldukları konusunda herhangi bir soru işaretine mahal yoktur. Birlikte bir hazırlığın ilk konuşmasını dün Sayın Devlet Bahçeli yaparak sinyali verdi. Önceden hazırlanmıştı. Elbette ki karşı tarafın biz buna karşıyız deme gibi bir durumu olmayacaktı. Çünkü bu bir mizansen, birlikte oynanan bir oyun. Bundan sonraki sürecin e, mecliste bir oylama ve bu oylamada Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P'nin birlikte oy kullanması ki hatırlayın yedi Haziran seçimleri sonrasında ilk eylemler başladığında terörü araştırma komisyonu kuralım önergemize Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P birlikte oylarıyla karşı çıkmışlardı. Bugün teröre karşıyız, amasız, fakatsız, lakinsiz teröre karşıyız diyen bu iki partinin de terörü araştırma komisyonu kurulmasına karşı oy kullanmaları Türkiye'nin tam da bugün neden bugünlere geldiğinin cevabıdır. on beş Temmuz darbe girişiminin temeli on yedi yirmi beş, on beş Temmuz darbe girişiminin temeli on yedi yirmi beş Aralık'ta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içinde olduğu, geniş tabanlı içinde olduğu yolsuzluk iddialarının gündeme gelmesi, belgelenmesidir. Milat on yedi ve yirmi beş Aralık tarihleridir. İkinci milat ki bu milat A K P ve M H P ortaklığının başladığı milattır. yedi Temmuz iki bin on beş seçimleri.
Evet, bir de birinci milat var arkadaşlar biliyorsunuz. En birinci milat. O da iki bin dört yılındaki e, Milli Güvenlik Kurulu'ndaki e, o zamanın başbakanının attığı imzalardır.
Dün e, Sayın Bekir Bozdağ'ın konuşması çok ibret verici bir konuşmaydı. E, diyor ki geçmişteki konuşmamı inkar etmiyorum. Ama yani bir tek şunu ilave etmediği kaldı. Dün dündür, bugün de bugündür. Yani dün söylemiş olabilirim, arkasındayım ama bugün de başka bir şey söylüyorum, onun da arkasındayım. Peki sen dünün arkasındasın, başka bir şey. Bugünün arkasındasın, peki senin arkandaki millet sana nasıl güvenecek? Kandırıldım diyerek milleti uyutamazsınız. Kandırıldım diyerek kimseyi uyutamazsınız. Millet size cezanızı, notunuzu sandıkta verecek. Siz de o zaman göreceksiniz kandırılmanın maliyetinin ne olduğunu.
Ben e, peki C H P olarak referanduma e, nasıl bakarsınız?
Şimdi bu konuyu tabii ki parti adına tartışmak için erken olduğunu düşünüyorum. E, süreci izlemek lazım. Elbette ki bizim esas e, görüşümüz, temel görüşümüz başkanlık sistemine karşı olduğumuz görüş. Başkanlık sistemi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün hukuku hiçe sayarak fiilen uyguladığı sistemin resmiyet kazanması yolunda atılan adımlardır. Sayın Devlet Bahçeli bunu özetlemiştir dün zaten. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak parlamenter sistemin arkasında durmaya, parlamenter sistemin güçlendirilmesi yolundaki adımların yanında olacağımız konusundaki tavrımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Ama sonraki süreçleri hep birlikte izleyeceğiz. Bakınız, ülkeyi o hale sokmuşken, o hali üç ay daha uzatmışken başkanlık tartışmalarını getirmeleri çok birbirine zıt iki durum. Bir yandan diyor ki ülke çok karmaşık, ülkenin bu karmaşık durumundan ancak o halde geçebiliriz. Öte yandan bu kadar karmaşanın olduğu bir ülkede bir adamı rahatlatmak için başkanlık sistemi, bunun için olacak oylama ve referandumdan bahsedecek kadar da aymaz, duyarsız, gözlerini hırs bürümüş olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Arkadaşlar, e, yapılacak eğer bir yapılacaksa referandum bugün de facto olarak uygulanmakta olan başkanlık uygulamalarını anayasal kılıf içine sokma girişimidir. Yoksa bugün de facto olarak bu Türkiye'de var. Biz bu e, şey aymazlığa karşı çıkıyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.